Halil! Halil! Kurban olayım! Canım sana emanet! Benimki de bebeninki de! Halil! Halil!
Başına döndüm, kurban oldum. Başına döndüm, kurban oldum. Gezer dolanırım yar değil. Gezer dolanırım yar değil. Ezel bahar yaz aylarım misali. Ezel bahar yaz aylarım misali.
Allah sabırlar versin oğlum. Başın sağ olsun Halil. Başın sağ olsun. Allah sabır versin.
Çıkın! Gidin evimden! Gezer dolanırım yar değil.
Ağanın traktörü avludadır, sana yalan söylemiş.
Aslanın halından ne bilsin sağlar. Böcek melul mahzun anı anı anı. Şilte kan ağlar.
İyi yapmışsın. Hak etmiş bunu.
Hayır, faydası yoktu. Ölümün hiçbir şeye faydası yoktur. Fatma ağa traktörünü vermediği için ölmedi. Onu doğurtmaya o koca karıları çağırdığında öldü say onu. Ben hapiste ağayı vurdum diye yatmadım. Kadınımın doğumunu gereğince yaptıramadım. Onun cezasını çektim. Seni yüreğim sevdi. Ama benim yükümü taşıyamazsın sen.
Seninle her yükü taşırım Halil. Ne olur beni bırakma.
Hiç görmemiştim denizi. Yıllarca dinlemiştim. Hiç şaşırmam sanıyordum. Bir sözümüz var hani. Çok yaşayan değil, çok gezen bilir diye. Görmeden hiçbir yeri bilemezsin. Eşekten düşmüş karpuza döndüm şaşkınlıktan denizi görünce. Ben çok kitap okudum hapiste. Memleket hakkında, dünya hakkında. Veli dayı der ki, insanoğlu bir yale kilididir. Anahtarı da kitaptır. Oku, öğren Hanya'yı, Konya'yı. Çok kitap okudum. Ama bak, gene de seni gördüğümde tanımamışım. Dedim ki, işte bu kız da onlardan biri. Bana gelmez dedim içimden. Velakin yanılmışım.
Seni sevdi gönlüm, canım sana sardı.
Seninle geçen şu birkaç gün bana çok şey öğretti. Yıllardır içinde yaşadığım çevrenin, insanların ne kadar yanlış olduğunu gösterdi. Anneme baktıkça herhalde ben de böyle olmalıyım derdim. Coşkun'u tanıdım. Sandım ki her erkek öyledir. Seni tanıyınca gerçekten değişti dünyam. Herhalde ben sana aşık oldum. Halil, ne olur bundan böyle birlikte olalım.
Bırak onu elinden, bırak! Dışarı herif! Nasıl vurursun gencecik çocuğu ha? Nasıl vurursun yeğenimi? Nasıl? Bırakın beni, bırak!
Halil! Halil!
Halil! Halil!
Başına döndüm, kurban oldum. Başına döndüm, kurban oldum. Güzel
Neden? Neden insanlar birbirlerini vuruyorlar Veli dayı?